Lale burada kalacak o kadar. İsmet de adamları da onun sayesinde içeri girdi. Ya önüne mi atayım kızı?
Semih dışarıda. Mustafa da yakalanmadı daha. İntikam almak için fırsat kolluyorlardır.
Tamam, tiyatro yapma.
Aferin. İşimize yarayacaksınız. Yalnız bu işte gizlilik önemli.
Biliyoruz.
Bilmediğiniz bir şey var ki bu tuttuğunuz silahlar temiz değil.
Anlamadım, nasıl temiz değil?
Vukuatlı. Polis bu silahlarla işlenen cinayetleri çözmeye çalışıyor. Şimdi silahların üzerinde sizin parmak izleriniz var.
Benim için de iyi şeyler düşünmüyorlardır tabii ki.
Yani Lale'yi bırakamam.
Bence de bırakma zaten. Sen de dikkat et kendine Kadir.
Lale hakkında laflarına da dikkat et, öyle caz cuz yapıp da annemi dolduruşa getirme.
İyi tamam, anladık.
Bundan sonra ne yapacağımızı konuşalım. Mustafa bulunamadı.
O tabanları yağlamıştır çoktan.
O bulunursa o kadar rahatlayacağım ki.
Artık bende.
Hmm, of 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 of. Nefis kokuyor ya. Ne bu böyle?
Makarna.
Yalancı.
Demek başka yemek bildiğime inanmıyorsun sen. Hepsinden zorla yedireceğim sana, zorla.
Senin elinden zehir olsa yerim ben.
Çık dışarı hadi, üstün kokacak.
<sighs> Ya ne var işte, seni seyretmek istiyorum.
Bir şey almaya geldin zannettim, sen burada duruyorsun. Gelsene salona.
İyi böyle. Vallahi. Annen huzursuz olmasın. Dolaşmayayım ortalarda.
Bu iş fazla uzadı.
Yusuf! Yusuf!
Anne ben seni bugüne kadar hiç üzdüm mü? Ha? Üzdüm mü söyle.
Şimdi üzüyorsun ama.
Sen de beni üzüyorsun. Lale burada kalmak zorunda.
Nereden çıktı nişan nişan? Benim yüreğime indirmek için mi yapıyorsun?
Gerekirse nişan da yaparım, evlenirim de. Ben bu kıza karşı kendimi sorumlu hissediyorum anne.
Hey ya Rabbim, hey ya Rabbim. Kimin nesidir, kimin fesidir? Ailesini tanıyor musun bari?
Aman bizim ailemizi de onlar tanımasın. Kraliyet sülalesi sanki de aile beğenmiyoruz. Bu konu burada bitsin anne. Bitsin. Tamam mı? Birazcık hatırın varsa kötü davranma şu kıza. Birazcık ya lütfen.
Menekşe. Masayı hazırlayalım mı?
Olur. Bak örtü şu çekmecede.
Siz oturun. Ben kurarım sofrayı.
Tamam tamam.
Ben ekmek almaya gidiyorum.